Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, bir gün sonra taşınıyoruz. Belki de bu videoyu yayınladığımda çoktan taşınmış oluruz ama e, bir gün sonra taşınıyoruz ve odamın son halini göstermek istiyorum. Bakın şöyle yarından sonraki gün taşınıyoruz biz. Bakın şöyle dolabımın içini göstermek istiyorum. Benim kitabı var ama onu da atacağız. Bakın buralar bomboş. Normalde doluydu. Bu arada sesim gelmiyorsa özür dilerim. Çünkü o da bomboş. Bakın buralar bomboş. Böyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bomboş. Dolabım bomboş. Şurada giysi dolabım var. Şu yan tarafta. Gösteremiyorum. Şöyle kamerayı alayım. Ha, şurada giysi dolabım var. Şurada. Onu göstereyim size. Bakın burada bomboş. Belki göremeyebilirsiniz ama bu bomboş. Her şeyi valizledik ve buradan artık gidiyoruz. Her şey yok. Bakın. Emre'nin masası bile burada. Arkadaşlar. Böyle katlanmış şekilde bekliyor. Sandalyesi ortada yok. Nereye gittiğini gerçekten bilmiyorum. Ee, ve arkadaşlar şu anki duygularımı anlatmak istiyorum sizlere. Muş'ta dört senedir duruyoruz ve şimdi Ankara'ya memleketimize gideceğiz. Ben hem mutluyum hem de üzgünüm. Muş'a çok alıştığım için bir yönden üzgünüm ama memleketime gideceğim. Kuzenlerim falan var. Ee, belki onlarla da video çekerim bilemiyorum ama e, arkadaşlar orada kuzenlerim var, yani onlarla eğleneceğim. Orada yaşayacağım. Hep onlarla olacağım. Sadece üç ay orada olmayacağım tatil için. Yani bu, bu yönden de mutluyum aslında ama bir yandan da çok üzgünüm yani. Duygularım karma karışık. Sonra internet <laughs> olmayacak. Belki de videoyu çok yüklemeyebilirim de. Ee, bakın şöyle arkadaşlar, bu arada içeride sesler gelebilir. Bu yüzden çok özür diliyorum. Evde bir e, toplanma telaşı olduğu için bu yüzden çok fazla ses olabilir. İçeride mesela e, şey sesleri falan, mikser sesleri falan gelebilir. Bu yüzden çok çok özür diliyorum. Bakın telefonum bile bomboş. O kadar boş. <laughs> Telefondaki müzikler de silinmiş. Bu arada müzikler, her şey silinmiş. Bu da benim için bir üzgünlük oldu. Ve şu anda telaşlıyım. Ya yetiştiremezsek, ya her şeyi kolileyemezsek falan diye. Ee, şimdiki duygularım bunlar arkadaşlar. Ama e, yani bir beğeni de çok görmeyeyim. Yani çok özür diliyorum. Ve video çekmek için çok kötü şartlarda bu arada video çekmeye çalışıyorum. Telefonda, yani kameramda hafıza kalmadı. Videonun belki de bakın şimdi depolama alanı yok diyor. Hemen atayım şunu. Ee, evet, şimdi videoyu burada bitireyim. Belki bir tane daha video çekerim ama arkadaşlar gerçekten e, şu anda her şey yok bildiğiniz. E, bu arada çok ses gel geliyorsa gerçekten çok özür dilerim. E, hoşçakalın. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi hepinizi çok çok seviyorum. Hepinizi çok çok öpüyorum. Görüşürüz.